Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bugün sizlerle birlikte dünya sıralamasına girmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an dünya sıralamasına girmemize yetmiş kupa var. altmış kupa var hemen hemen. Hadi bakalım hayırlısı diyelim ve başlayalım. İlk elimizden e, kraliyet şampiyonu bir rakip geldi. Ona rağmen biraz e, zorlayacak çünkü kraliyet şampiyonu biraz güçlü bir şampiyon oldu bu oyun içinde. Yani inşallah olur. Bakalım. E, dört level olması biraz bizim için iyi oldu. Çünkü dört level yenebiliyoruz ama beş level biraz zorluyor. Hayırlısı olsun. İlk eli kazandık. Şöyle yapalım. Ardından şöyle. Ve mini Pekka'ya bir tane Dissipate özelliği basacağım. Bu özelliği sayesinde vurdu şampiyonun ultisini düşürüyor. Yani umarım işe yarar. Yaraması gerekiyor. Evet, kötü oldu. Ama neyse, önemli değil. Bayağı bir hasar aldı bizimki. O yüzden hala hareket edemiyor. Kötü oldu işte. Kraliyet şampiyonunun bu özelliği çok kötü. Maalesef. Bu çok kötü oldu. Şimdi şöyle yapalım. Ardından şöyle yapalım. Buna bir tane bu özelliğini verelim. Ardından bir özelliğini de daha verelim. İki yıldız yapalım. Şuraya şunu koyalım ve bu sefer şu bölüme kimseyi koymayacağım. Bu şekilde daha iyi. Hatta şöyle yapalım. Mini Pekka geriden gelsin. Allah ne, nereden bildin ya? Nereden bildin ya? İmkansız da bilmesi ya. Bazen düşünüyorum acaba görüyorlar mı? Ne yapacağımızı falan diye. Çok kötü oldu ya. Nereden bilebilirsin ki? Şöyle yapalım en iyisi. Yani bu adamın çok fazla şeyi var. Şöyle yapacağım. Ardından buna da bir tane bu özelliğini vereceğim. Bu eli de alamazsak sıçtık yani. Ama şunu bir ortaya mı alsam? Şunu şöyle bir ortaya alayım.
Maalesef yine atıcıya denk geldi. Aa tamam, bu sefer Prens'e denk gelmedik, güzel oldu. Deminki Prens değil mi? Karıştırdım Prens işi. Evet işte bu böyle bir başladım mı başlıyor kombolar atmaya ve kaybediyoruz. Kraliyet şampiyonun komboları yüzünden gitti oyun. <coughs> Evet. Maalesef olmadı. Ama bir daha deneyelim, sıkıntı yok. Bu sefer biz de kraliyet şampiyonu deneyelim. Yani denemeye değer diye düşünüyorum. <coughs> Umarım olur. Şöyle bir de bundan basacağım. Yani inanılır gibi değil ya. Kraliyet şampiyonu o kadar güçlü oldu ki artık durdurması imkansız oluyor. Bu benimkinin birazcık daha level yüksek olması lazım ama tamamen şansımıza bağlı yani. Olursa olacak. Tamam, o patladı. Hadi lan girme lan oraya lan. Bilmiyorum teke tek hangisi alır. Bizimki aldı. O da son vuruşuyla aldı. Biraz şans oldu ama yani yine aldı mı aldı. Sonuç olarak. Ardından bir tane şundan koyalım. Atıcımızı koyalım ve atıcımızı geri çekeceğim bu kez. Ve şuradan bir tane wizard koyacağım. Büyücü belki iş yapar. Ve e, kraliyet şampiyonumuzu önüne tank olarak dev iskelet koyuyorum. İşe, işe yaramadı gibi ama bir daha at. Yani aynen komboya bağladı mı fena bağlıyor. Ama bu el gitti maalesef. Maalesef bu el gitti. Ee, bir tane de Valkyrie koyalım. Vallahi bilmiyorum. bir bir oldu ama şansa mı kazandı onu tam bir şey diyemiyorum. Bilek gücü de olabilir. Şimdi bizimki ah be. Aa tamam tamam oldu oldu oldu. İyi. Ama işte tek atması çok kötü. Gerçi bize tek attık. Bir tane daha. Aferin lan atıcı. Sana aferin lan atıcı. Helal olsun atıcıya ya. Oradan dönmem dönmemiş olsaydı sıçmıştık. Güzel. Şans amansı oldu ama iyi oldu. iki bir.
Bir el daha. Bu sefer böyle yapacağım ve e, yine aynı şeyi yapar belki diye koydum. İki tane şunları maxlayacağım ve bir tane de Valkyrie'yi fullleyeceğim. Bir tane mini Pekka'm kaldı elimde. Ee, önlerine koyacağım ki dev iskelet taklaması için önlerine koyacağım ki ilk hasarı o alsın. O da aynı şeyi düşündü yine. Ama mini Pekka'nın gitmesi kötü oldu. Evet. Tamam, bu sefer sıkıntı yok. Sıkıntısız bir şekilde aldık. Çok iyi. Ve Valkyrie zaten tek başına alır. Bir sonraki maçımıza da geçelim. Son maçımız olsun. beş kupamızı da aldık. otuz altınımız da geldi. Bir maça daha girelim. Türkiye sıralamasına, dünya sıralamasına girmemize az kaldı. Yani çok bir şey kalmadı ama önemli olan zaten şu an bu değil. Çünkü benim şampiyonlarım biraz güçsüz. Bu sezon pas alacağım birkaç bölüm sonra. Pas aldıktan sonra diğer benim kulüpteki arkadaşlara yetişmeyi düşünüyorum. <coughs> Evet. Evet, maalesef ıska gitti. Şampiyon özelliği. Iska gitmeseydi çok kötü oldu ya. Iska gitmeseydi kesinlikle almıştık. Biraz şansımız oldu. Ama sıkıntı yok. Şöyle. Ve buna display itiyor. Hatta e, display eklemeden Valkyrie ekleyelim. Aynen böyle yapalım. Display eklemeyelim çünkü Valkyrie lazım olacak. Evet, of çok iyi oldu. Şimdi atıyor. Küt küt küt. Küt. Ama bir dahaki olmadı. Tam olsun, aldık. <clears throat> Çok iyi. Bu el biraz easy oldu. Güzel oldu. Bu round biraz gerçekten easy oldu. Şans mans ama iyi oldu. Şimdi bu tarafa koyacağım. Bir tane dev iskelet koyacağım. Ee, atıcıyı buraya koyacağım. Buraya da bir tane display ekleyeyim. Başka aklıma hiçbir şey gelmedi yani. Güzel diyecektim, güzel değil. Tamam, patladı orada, çok güzel oldu. Olmadı aslında. Ah be.
Yapmamız gereken tek şey dikkati atıcıya çekmek. Bilmiyorum buraya koyar mı ama şöyle yaptım. Bilmiyorum ne kadar doğru yaptık, bakalım. Zaman gösterecek yaptığımız şey. Evet. Bir tane karakterimiz banko gitti. Neyse, büyücü çok da şey değildi ama olsa da olurdu yani. Evet, maalesef bu desteği yenemedik. <clears throat> Rakibin destesi biraz güçlü çünkü. Ee, yenilmez deste gibi bir şey. Neyse, bu bölüm bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için sağ olun. İyi akşamlar.